Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ta gelen hediyeleri açacağız. Burada biriktirdiğim star hediyeleri var. Açmaya başladım. Ve arkadaşlar like atarak kastığımız beş tane efsanevi star hediyesini açacağım en son bölümde. Hep Ender Super Rare falan. Arkadaşlar çıkmıyor. Çok şanssızım. İlk destansımız. Ve arkadaşlar burada kredimiz varmış. Spike için aldım. Ve arkadaşlar arkadaşlar beş tane star hediyemiz açtım. Bull'un yıldız gücü geldi. Diğer efsanevi star hediyemizi açıyorum. Bastım. Ve Albay Ruffs geldi arkadaşlar. Karakter çıkardık. Ay özür dilerim arkadaşlar. Ve star hediyesini üç, üçüncü efsanevi star hediyesini açıyoruz arkadaşlar. Bastım. Shelly'nin yıldız gücü geliyor. Ve yine bastım. Son star hediyemiz arkadaşlar. Ay son dedim arkadaşlar, özür dilerim. Bir tane daha star hediyemiz var.
Ve son star hediyemizi burnumla açıyorum. Ve yıldız gücü, Max'in yıldız gücü geldi arkadaşlar. Ve videomuz bu kadardı arkadaşlar. Güzel kartlar, Max'in yıldız gücü falan iyi şeyler çıkardık. Rafı çıkardık arkadaşlar. Güzel bir star hediyesi açılımıydı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.